Ben hazırım abi. Tamam. Bugünkü misafirlerim Kayseri'den bir sevdiğim abilerim gelmiş. Sizleri ağırlamak benim için çok büyük bir keyif. Ve hepsi Fenerbahçeli. En güzel yanı da o zaten. Ondan sonra yakalamışken de bir Kayseri başta olmak üzere Türkiye'nin her tarafına bir selam gönderelim. Ve şansınız bol olsun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili müdürüm.
Nasıl gidiyor tatil?
Vallahi iki günün iki dakika gibi geçtiğini anladık.
İki gün mü oldu?
İki gün oldu, iki gün gibi geçti.
Ya burada zaman zaten su gibi akıp gidiyor ya.
Evet.
Ben de üç yıllığına geldim. Bedelli askerlik yapayım diye yirmi iki sene oldu.
yirmi iki yıl.
<laughs> Su gibi ak- su gibi aktı vallahi yani.
<laughs> Buradan tüm Türkiye'deki dostlarımıza, Fenerbahçelilere sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Eyvallah abi, sağ ol. Geçen bir Fenerbahçe kalemi aldım. Var ya, o kadar mutlu oldum ki. Gel, Fenerbahçe'den çok hediye geldi. Forma, Bülent Celik forması, Bülent Celik atkısı. Bir tane Fenerbahçe'den kalemin üstüne Bülent Celik yazmışlar. Fenerbahçe kalemi.
Evet.
Çok acayip mutlu oldum yani.
İnşallah bir geldiğimizde imzalı forma hediye edelim size.
E, dolap dolu abi. Şampiyon alalım da ondan sonra on iki tane formam var.
Dolu mu?
Aykut dahil hepsinin imzalı forması var. Bir dolaptan çıkartıp giyemedik ya. Hepsi küf tuttu vallahi dolapta. Bu sene inşallah o sene olacak da.
Bu sene, bu sene formalarınız hazır olsun.
Olacak mı bu sene?
Olacağız, olacağız.
Bu sene olalım artık.
Bu sene, bu sene inşallah şampiyonuz.
İnşallah.
Çekim yaparken bir tane patlasa bari müdürüm.
İşte amaç o işte. Şöyle güzel bir şeyler alsak. Bak burada üç tane yonca atıyor. Kirazları veriyor.
Evet.
Burada üzümler var. Şimdi yedilerle beraber yoncaları verirse ya bunda şeyi çok veriyor işte, yoncaları çok atar.
Evet, evet onu bekliyoruz zaten. Evet.
O yüzden size bu oyunu açtım ben. Kayseri'den Cuma Pazar var değil mi uçak?
Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar.
Hmm.
Dört gün var.
Dört gün.
Cumartesi yok mu?
Türkiye'nin çoğu yerinden aslında şey olsa, uçaklar kalksa.
İnşallah. Kıbrıs'ımıza da faydası olur.
Tabii.
Bak üç tane yonca boşa gitti ya.
Boşa gitti, boşa gitti. Haydi.
Kaç? iki binle başlamıştık değil mi abi buraya?
bin beş yüz.
bin beş yüzle mi? Ha, iyi, zararımız yok en azından. Şimdi güzel bir şeyler de kazanırız diye tahmin ediyoruz ama.
Müdürüm ekranı yediliyle, yoncayla doldurayım, iyi bir çekim olsun diyorum ama.
Evet evet. Aynı, ben de onu bekliyorum zaten.
Ayrıca Bülent Bey'e ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir ev sahibi.
Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hak etmiyor musun? Sonuna kadar hak ediyorsunuz yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne oldu?
Bak üç yonca ama işte büyüklerle atsaydı.
Evet.
Şöyle bir, şöyle paralar maralar şöyle bir patlatsaydık, ekranı şöyle bir doldursaydık.
Dolduracağız sizin pozitifliğinizi müdürüm.
Bol şanslar. Bol şans.
Teşekkürler.
Mehmet Bey ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim Bülent Bey. Kolay gelsin.
Çok mersi. Sen geldin şimdi şans gelmesi lazım.
Evet.
Kesinlikle. Evet. Bir şey olması lazım.
Ya şöyle yedilerden yedilerden bir patlatsak şöyle.
Evet. Karpuza da razıyız. Karpuz da olabilir.
O bak şuraya bak
Bak
Evet müdürüm.
ya.
kazandık, görüyor musun?
Hayır kazandık da şuraya çan atsaydı baş tarafa.
Öne.
Nereye? Başa mı? Limonun yerine mi?
E, baş tarafa komple o hizaya atsaydı bayağı iyiydi ya.
Ha, çan. Evet. Karpuz da olur.
Ya beşlerdi.
Üzüm de olur.
Çanları beşleyecekti ya.
Öyle mi?
Tabii sonunda da bir çan vardı ya.
Peki. Anladım. Tamam.
Şimdi onu yakalayalım.
Evet.
Bir de bir yıldız yakaladım.
Şimdi bu tarafa döndük. Evet, beyefendi biraz kazandı, onu gö- kaçırdınız siz.
Ve üç tane yıldız attı.
Yok, biraz önce. Görmedim sen onu.
Boş yok.
Ne güzel bakın. Her seferde bir şey veriyor. yirmi, otuz, kırk, elli.
Biz onun peşinde değiliz Mehmet Bey. Biz büyüğün peşindeyiz. Şöyle güzel
Evet.
Ama ama
bol ekranı yedili medili
Evet,
şimdi
çanlar manlar.
pozitif, pozitif bir enerjiyle
şöyle bir şey var.
Değil mi?
gerçekten güzel bir
Büyüye ulaşmak için küçükten devam etmek lazım. Birden olmuyor.
Biz direkt finale gitmek istiyoruz ya.
Peki anladım sizi. Peki bol şanslar.
Küçük küçükle küçükle işimiz yok bizim.
Buyurun final olsun.
Anladım, bol şans.
Direkt.
Harika, bol şans.
Fenerbahçe aşkına şöyle.
Cem Bey de öyle gitmişti finale sanıyorum. Böyle küçükten başlayıp yavaş yavaş finale gitmişti. En çok çektiğiniz videoda yayınlamıştı.
Geliyor gelmekte olan. Yaklaşıyor.
İnşallah abi. <laughs> İnşallah.
<laughs> Haydi oğlum.
O bak bu güzel. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu limonun yanında da bir çan sırası olsaydı ay.
Şura çan olsa ne verirdi?
Allah ne verirdi? Çanlara bakalım. iki bin çarpı kırk seksen bin seksen bir herhalde bir kırk bin lira mı?
Hep dolu.
Bir şey verirdi herhalde. kırk line. Bir line'a iki bin veriyoruz. kırk çarpı iki seksen bin, seksen bin çarpı beş. Evet öyle bir şey olması lazım.
kırk bin lira gibi değil mi?
Yani sanki ya, ya dört bin, dört bin lira verecekti.
Şurada olsa.
dört bin mi? kırk bin mi? Yine hesabını yapamadım ben de.
O da o da iyiydi.
O da iyiydi. En azından görüntü güzel olacaktı. Neyse şansınız bol olsun. Çok güzel bir çekim oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Buradan Kayseri başta olmak üzere herkese selamlar.
Viva ailesine teşekkür ediyoruz.
Selamlarımızı gönderelim. Çok teşekkür ederim.
Ev sahipliklerinden dolayı sağ olun.
Sağ olun.